Training the mind can sometimes feel like an impossible task. One traditional comparison is with polishing a black and tan. At first it might seem overwhelming, and maybe we respond to this daunting task.
Şimdi sabah rutinimi yapacağım. Hızlı bir sabah rutini yapmayı planlıyorum. Telefonda bir sürü uygulamam var. Bunlardan yapıyorum sabah rutinimi. Headspace uygulaması var zaten. Yıllardır meditasyona ilk başladığım uygulama. Hala bunu kullanıyorum. Bunda farklı gizli meditasyonlar var herkesin bilmediği. Onları <laughs> yapıyorum. Biraz daha Headspace'in stili tekrar edici meditasyonlar. Ama Headspace üç yüz altmış beş diye bir şey var. O ilk çıkardıkları kurstu. Ben ilk meditasyona o kursla böyle yoğun bir giriş yapmıştım. Bunun içinde çok daha farklı stillerde meditasyonlar var. Ama o farklı stillere gelmek için baştakileri açmanız gerekiyor. Ben şimdi şuradayım. yirmi dakikalık, yirmi beş dakikalık meditasyonlar. Ama genelde sabahları şey yapıyorum. Hemen bir nefes egzersizi var. Onu yapıyorum. Bir de şu günün meditasyonu oluyor. Bunu da seçebiliyorsunuz dakikasını. üç beş ya da daha uzun diye. Ben genelde sabahları ya üç ya beş dakikalık yapıyorum. O zaten başında da biraz konuşma eklediği için o üç dakikaysa işte beş altı dakika oluyor. beş dakikayı seçiyorsanız hani biraz daha yedi sekiz dakikalık bir meditasyon oluyor. Sabah hani hızlıca böyle o beş dakika bile olsa, üç dakika bile olsa o nefes alıp verme, o meditasyonu başındaki konuşma gerçekten bütün günümün modunu değiştiriyor sabahtan. Bir de şöyle The Wake Up diye bir şeyi var. Mesela burada başka bir şey çıkıyor. Çoğu zaman ilgimi çekmeyen şeyler de olabiliyor. Bazen daha böyle eskiden izlediğim, bildiğim şeyleri tekrar izliyorum çıkarsa ya da daha böyle hoşuma giden temalar oluyor. Bir de onu izliyorum. Eğer ilgimi çekerse dediğim gibi. Meditasyon o şekilde. Um, journaling için de bayağı bir farklı uygulama kullanıyorum.